Herkese merhaba. Bugün tabaklarımızı birer sanat eserine çeviren, sağlığımızın en renkli koruyucuları olan sebzeleri ve içerdikleri antioksidanları konuşacağız. Gökkuşağı gibi beslen tavsiyesini hepimiz duyduk. Peki, o değerli renklerin ve faydaların daha tabağımıza gelmeden mutfakta yok olduğunu biliyor muydunuz? Bu hayati konuyu aydınlatması için tecrübeli diyetisyen Saniye Anne bizlerle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aslı. Bu o kadar önemli bir konu ki, çünkü en iyi niyetlerle alınan en sağlıklı sebze bile tek bir yanlış adımla tüm şifasını kaybedebilir. İşte o yanlış adımı sormak istiyorum Saniye Anne. Rengarenk canlı sebzeler alıyoruz. Onları pişirirken yaptığımız en büyük, en yaygın hata nedir? En büyük hata, sebzeleri uzun süreler boyunca bol suda haşlamaktır. Bu sebzeyi öldürmektir. Antioksidanların ve suda çözünen değerli besinlerin önemli yapılardır. Siz sebzeyi kaynar suyun içinde dakikalarca beklettiğinizde o besinler suya geçer. Sonra ne yaparsınız? O değerli suyu lavaboya döker, posasını yersiniz. Bu, şifalı bir bitki çayı demleyip, çayı döküp bitkinin yapraklarını yemeye benzer. Bu inanılmaz bir benzetme. Yani bir sebzenin rengi ne kadar solgunsa besin değerini o kadar kaybetmiş mi demektir? Kesinlikle. Renk besinin bir işaretidir. Canlı, parlak bir renk besin değerinin korunduğunu gösterir. Çözüm ise nazik pişirme yöntemleridir. En ideali buharda pişirmektir. Buharda sebzeler suyla doğrudan temas etmediği için kayıplar minimuma iner. Hafifçe sotelemek veya fırında kısa süre pişirmek de harika yöntemlerdir. Kural şu olmalı: sebzeler hafif dişe gelecek kıvamda, yani al dente olmalı. Püre haline gelmiş, rengi solmuş bir brokoli besin değerini büyük ölçüde yitirmiştir. Peki bu antioksidanların vücuttaki etkisini artırmak için bir sır var mı? Örneğin domatesteki likopen gibi. Olmaz mı? Bazı antioksidanlar yağda çözünen vitaminler gibi emilmek için yağa ihtiyaç duyar. Domatesteki likopen de bunlardan biridir. Domatesi hafifçe pişirip üzerine kaliteli bir zeytinyağı gezdirdiğinizde vücudunuzun o likopenden faydalanma oranı kat kat artar. Bana gelen bir danışanım cildinin daha parlak olması için sürekli çiğ domates yiyordu. Ona sadece domatesini zeytinyağı ile hafifçe pişirmesini önerdiğimde aynı miktarda domatesten aldığı fayda gözle görülür şekilde arttı. Harika. Özetle sebzeleri haşlayarak öldürmüyoruz, renklerini koruyacak şekilde nazikçe pişiriyoruz. Bazılarını ise zeytinyağı gibi sağlıklı yağlarla birleştirerek faydalarını katlıyoruz. Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler Saniye Anne. Rica ederim. Unutmayın, tabağınızdaki renk ne kadar canlıysa sağlığınız da o kadar canlı olur. Bu video mutfaktaki alışkanlıklarınızı gözden geçirmenizi sağladıysa beğenerek ve paylaşarak daha fazla insanın bu konuda bilinçlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Sizin favori sağlıklı sebze pişirme yöntemi nedir? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilime dayalı pratik bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.